Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere güzel maçlar vereceğim. Tabi yüzde seksen, yüzde yüz değildir. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Dün verdiğim kupon tek maçtan e, City maçından gitti arkadaşlar. <clears throat> Yazık oldu tabi kupona. Yani futbol bu, her şey olur. Arkadaşlar bugünkü maçlarımız e, tabi size tahmin edeceğini düşünüyorum. Liverpool Arsenal maçı. Arkadaşlar maçı ben direkt iki buçuk üst vermek istiyorum. Çünkü çünkü çok tehlikeli maç. Ne olur ne olmaz. Arsenal e, gol bulacağını düşünüyorum. Oran bir kırk yediden e, oran yükseldi yani. bir elli oldu. Ne olur ne olmaz. E, Belçika Ligi <clears throat> Genk maçına e, bu gol var ya da iki buçuk üstü diyorum ama ben iki buçuk üstü oynayacağım. Ya da bir de olabilir maç. E, iki buçuk üstü. bir kırk beş oran vermiş. E, gelelim üçüncü maçımıza. üçüncü maçımız Paderborn Hamburg maçı arkadaşlar. Bu maça birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bu maça e, gol var olur diyorum. bir kırk beş oranı. Güzel oran. bir kırk beş oranı. Dördüncü maçımız da e, kime? Aston Villa. Tabii ben bunların analizlerini yaptım arkadaşlar. Aston Villa Fulham maçına da bir buçuk üstü diyorum arkadaşlar. Oynamış bir buçuk üstü. bir buçuk üstü arkadaşlar. dört maç arkadaşlar. Ee, Liverpool iki buçuk üstü, Genk iki buçuk üstü, Paderborn gol var, Fulham bir buçuk üstü arkadaşlar. Arkadaşlar e, kafasına yatan oynamak isteyen buyursun oynasın arkadaşlar. Kupon üç yetmiş yedi veriyor. E, yüze üç yüz yetmiş altı veriyor. E, buyurun arkadaşlar, maçlarımız bunlar. Liverpool iki buçuk üstü, Genk iki buçuk üstü, Hamburg gol var, Fulham bir buçuk üstü. Kafasına yatan oynasın arkadaşlar. Yatmıyorsa takipte kalın. Futbol bu, her şey olur. yüzde yüz demiyorum, yüzde seksen. Ee, oynamak istersen, oynamak isteyen buyursun oynasın arkadaşlar. Herkese bol şans. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.